Gençler merhabalar. Bugün elektriksel enerjiden bahsedeceğiz. Çok zor bir konu değil. Aslında bildiklerimizin üzerine ufak birkaç bir şey koyacağız. Şimdi e, piller ne işe yarıyordu arkadaşlar? Kimyasal içerisinde depolanmış kimyasal enerjiyi elektriksel enerjiye çeviriyordu. İlk önce bunun mantığından bunu biraz daha açalım yani. Bu ne demek? Ondan bir bahsedelim. Paralel levhalardan herhalde haberdarızdır arkadaşlar. Değil mi? Önceden duymuşuzdur. Duymamışsak şimdi bilelim. Diyelim ki iki tane paralel levhamız var arkadaşlar. Bu paralel levhalardan bir tanesi artı yüklü olsun. Yani pilin arkadaşlar artı ucu, öbür tarafı da eksi yüklü olsun. Şimdi bu aralarda da şunun ikisinin arasında da bir elektriksel alan var. Burada yükler uçuşuyor arkadaşlar. Sağa gidiyorlar, sola gidiyorlar falan fistan. Şimdi diyorum ki bir tane eksi değil de artı yükümüz olsun. Şurada da bir tane arkadaşlar eksi yükümüz olsun. Diyelim ki bu artı yük serbest bıraktığınız zaman, aynı şekilde bu eksi yük de serbest bıraktığınız zaman, çünkü iki tane levhamız var. Biri artı biri eksi yüklü. Bunları çekecekler arkadaşlar. Mesela artı artıyı iterken eksi artıyı çekecek, bu bu tarafa doğru gidecek. Yönelmesi böyle. Eksi eksi iterken artı eksiyi çekerken arkadaşlar bu bu tarafa doğru gidecek. Dolayısıyla yani bir kuvvet uygulanıyor. Elektriksel kuvvet, bunlar sağa sola giderken bu kuvvet sayesinde bir ivme kazanıyor F eşittir M'de, aynı zamanda bir enerji kazanıyor arkadaşlar. Kinetik enerji kazanıyor. Yani aslında bizim burada pilde yaptığımız şey de arkadaşlar buradaki yükleri böyle hareket ettirerek bir kinetik enerji kazanmak. Ve bu kinetik enerjiyi de arkadaşlar motorla veya bir dirençle veya bir lambayla arkadaşlar işte mekanik enerjiye sırayla ısı enerjisine veya ışık enerjisine çevirebiliyoruz. Evet. Peki burada formülümüz ne? Bakın formül aslında paralel levhalardan geliyor ama çok detaya dalmak istemiyorum. Yine de bir söyleyeyim şöyle. Paralel levhalarda arkadaşlar V çarpı Q'dan veya Q çarpı V'den ben bir elektronun veya bir protonun kazandığı kinetik enerjiyi bulabiliyordum. Bakın formül bundan geliyor aslında. Şimdi Q yerine hatırlayın Q veya I neydi arkadaşlar? Q bölü T idi değil mi? Bakın bu formülü olduğu gibi alıp yerine yazdığım zaman aşağıdaki formül çıkacak. V çarpı I çarpı T çıkacak arkadaşlar. Burada enerjiyi tabi biliyorsunuz iş enerjiden. E, V ile de gösterebilirim, E ile de gösterebilirim. Ben burada bazen E bazen V yazacağım. Burada E yazıyoruz. Formülümüz ne çıktı arkadaşlar? Evet çıktı. Bakın olay bu kadar basit. Daha sonra ben şunu söylüyorum. V yerine arkadaşlar formülü şu şekilde de ifade edebiliriz yani. V yerine I çarpı R yazarsanız ne olur? V formülden yani. Artık formülümüz E eşittir I kare çarpı R çarpı T çıkacaktır. Veya tam tersini de yapabilirsiniz. Burada işte I yerine V bölü R yazarsınız. Yine formülümüz ne çıkar buradan arkadaşlar? V kare bölü R çarpı arkadaşlar ne çıkacaktır? T çıkacaktır. üç tane formülümüz var. İstediğinizi ezberleyebilirsiniz. Buradaki T dediğimizde arkadaşlar, T dediğimizde akımdan hatırlayın birim zamanda geçen yük miktarıydı. Buradaki T de işte yani direncin üzerinden ne kadar akım geçiyor. Bu yani. Bunu hesaplıyoruz. Bunu bileceksiniz. Burada birimden de bahsedelim tabii ki. Enerjinin birimi neydi? Mekanikte Joule'dü. Öyle değil mi? Burada da yine Joule olacak arkadaşlar. Değişmeyecek. Sıkıntı yok. Ama bazen sorularda karşımıza ne geliyor arkadaşlar? Yani Joule değil de farklı terimler kullanıyor. Metre kullanılıyor, saniye kullanıyor, elektrik terimleri olabilir. O yüzden bunu da buradan çıkarmak istiyorum. Bunu kullanmak istiyorum burada. Ve zor da değil yani. Sadece yapacağımız şey formülü yerine yazmak arkadaşlar. Elektriksel enerjim E, öyle değil mi? V neydi arkadaşlar? Birimi volt yani. Yazıyorum hemen. Volt çarpı akımın birimi neydi arkadaşlar? Amper çarpı amper diyorum. Çarpı arkadaşlar ne diyorum? Saniye diyorum. Veya daha farklı şekilde de yazabilirsiniz işte. Alt tarafta işte amperin karesi. Yani bunları artık arkadaşlar teker teker yazmayalım. Çarpı ohm çarpı ne diyorum? Saniye. Bu şekilde de ifade edebilirdiniz. Tabi burada şunu söylemekte de fayda var. Biliyorsunuz enerjinin birimi sadece arkadaşlar joule değil, aynı zamanda kalori olarak da kullanıyorduk termodinamikte. Ee, yani onu da burada bazen kullanacağız. O yüzden söylemek istiyorum yani. Hani bir kaloriyi, bir kaloriyi bazen joule çevirmemiz gerekecek arkadaşlar. dört virgül küsür küsür ama ben burada direkt dört joule olarak aklınızda kalsın diye tam bir değer yazıyorum arkadaşlar. Kabul edebilirsiniz. Sorularda karşımıza böyle gelir. Bunu da bilelim. Elektriksel enerjinin arkadaşlar bilmemiz gereken kısmı bu kadar değil tabii ki. Devam ediyoruz. Şimdi elektriksel enerjiyi biraz önce devrelerde de söylediğim gibi ısı enerjisine çevirebiliriz direnç yardımıyla. Işığa çevirebiliriz. Bir de işte arkadaşlar mekanik enerji, manyetizmada da kullanıyoruz. Tabii hepsini detaylı bir şekilde girmeyeceğiz. Burada basit bir şekilde arkadaşlar şöyle bir devre çizdim. Bunu günlük hayatta aslında biz çok kullanıyoruz. Kettle'ı biliyorsunuz değil mi? Kettle mantığı bu arkadaşlar. Şuradaki devre kettle mantığı. Yani ne oluyor? Buradan akımım çıkıyor arkadaşlar. Bir direncin üzerinden geçiyor ve ben bu direnci bir suyun bir kabın içerisine koyuyorum. Ve direnç arkadaşlar ısındıkça, direnç ısındıkça yani bir enerji aldıkça arkadaşlar ne yapıyor bu sefer? Suya da bu enerjiyi veriyor arkadaşlar. Bu sefer suyu da ısıtmaya başlıyor. Tamam? Mantık burada bu. Peki formülümüz ne? Aynı formüller arkadaşlar. Hiçbir şey değişmiyor. Aynı formül. Burada bilmemiz gereken ufak bir husus var tabii ki. Bakın burası önemli.
Şimdi şekildeki suyun sıcaklığının T süredeki artışı nelere bağlıdır diye bir soru karşımıza geldiği zaman ezber yapabilirsiniz. V ile doğru orantılı, I ile doğru orantılı, R ile ters orantılı falan fistan. Ama burada arkadaşlar bir mantığını da anlamakta fayda var. Biraz belki karışık gelebilir ama iyi dinleyin. Şimdi burada arkadaşlar benim aldığım enerji, daha doğrusu verdiğim enerji evit. Evit, öyle değil mi? Aldığım enerji de arkadaşlar kalori cinsinden, yani Q eşittir M C delta T. Çünkü ısı alıyorum ya, öyle değil mi? Elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşüyor arkadaşlar. Yani şunu da bir kenara yazalım. M C delta T, Kel Macit dediğimiz arkadaşlar neydi? Isı enerjisi formülüydü. Aslında ben bunu alıyorum arkadaşlar. Ne kadar enerji varsa hepsini neye veriyorum? Kel Macid'e veriyorum. Yani M C delta T'ye veriyorum. Öyle değil mi? Yaptığım şey aslında bu. Burada da bakın bana burada şunu soruyor. Burada delta T neydi bu arada? Sıcaklık artışıydı. Öyle değil mi? Şurası sıcaklık artışı. Yani şöyle biraz daha açalım. Son sıcaklığıyla ilk sıcaklığı arasındaki farktı. Şimdi buradan da ısı sıcaklığa geçmeyelim şimdi. Bildiğinizi farz ediyorum. Burada şunu göreceğiz. Bana diyor ki T süredeki sıcaklık artışı. T süredeki aa, buraya evet sıcaklığın artışı yazmışız. Şimdi bakıyorum T, V ile doğru orantılı mı? Evet. I ile doğru orantılı mı? Evet. O zaman direkt bunları arkadaşlar formülden görebiliyorum yani. R ile de ters orantılı olması şuradaki V çarpı I çarpı T yerine şunu da yazabilirdik hatırlarsanız. V kare bölü R çarpı T'den de bunu görebilirsiniz bakın. R ile delta T'nin ters orantılı olduğunu görebilirsiniz. Ha burada kafalar şurada bazen karışabiliyor. Hocam ben şunu yazabilirim. I kare R T eşittir. Bu da M C delta T olmayacak mı? Öyle değil mi? Şimdi hocam buradaki R ile şuradaki delta T doğru orantılıdır falan filan. Arkadaşlar bakın burada şuna dikkat edin. Dikkat ederseniz eğer ben örnek veriyorum. Basit bir devrede V eşittir I çarpı R'de V'nin sabit olduğunu düşünüyorum. Tamam? V'yi sabit tutuyorum. R'yi arttırdığınız zaman, tamam mı? R'yi arttırdığınız zaman diyelim ki iki katına çıkardınız. I de o oranda ne olur? Azalır. Yani bir bölü iki katı olur. Öyle değil mi? I de azalacak. Şimdi geliyorum bu formüle. Bunları alıyorum, buraya taşıyorum. R'yi iki katına çıkardım. Ama burada i'nin karesi bu bir bölü dördüne düştü arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki değer ne olmuş oldu? Azalmış oldu. Olaya böyle bakacaksınız yani. Yani ne yaparsanız yapın R ile ters orantılı olduğunu göreceksiniz. Başka bir şey bulamazsınız yani. Burada bunu bilelim arkadaşlar. Isı enerjisine bu şekilde dönüşüyor. Devam ediyorum. Elektrik enerjisini bir de ışığa çevirelim arkadaşlar. Elektrik enerjisini ışığa çevirdiğim zaman iki türlü kullanabiliyorum. Bakın birincisi filamanlı lamba. Aslında bu bizim bildiğimiz ampul.
Tamam. Buradaki mantık ne peki? Buradaki mantık şu. Ampulün içerisinde şöyle biraz dikkatli baktığınız zaman arkadaşlar şöyle bir direnç vardır. Zaten direnç gibi gözükür böyle sarımlı bir teldir. Çok ince bir teldir. Ve tungsten metalinden yapılmıştır arkadaşlar bu. Neden peki? Mantık şu. Bunun üzerinden akım geçmeye başladığı anda arkadaşlar, akım geçmeye başladığı anda buradaki metal ısınmaya başlıyor ve sıcaklığı olan her şey bir ışıma yapar arkadaşlar. Sadece sıcaklığı değil, soğukluğu da olan her şey ışıma yapar. Çünkü o da sonuçta bir sıcaklık değeridir. Yani bu düşük sıcaklıklarda da cisimler ışıma yapar. Siz bile yaparsınız durduğunuz yerde ama tabi her şeyi göremezsiniz. Her şeyi göremezsiniz. Her ışımayı. Yüksek sıcaklıklardaki ışımaları görürsünüz. Düşük sıcaklıklarını termal kameralarla falan filan gözleyebilirsiniz. Her neyse. Burada da arkadaşlar tungsten metali yani sağlam bir yapıya sahip ve üç bin santigrat dereceye kadar dayanabiliyor yani. O yüzden buradan çok yüksek sıcaklıklarda bu sefer ışıma yapmaya başlıyor bu. Ve ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bu ışığı günlük hayatta kullanıyorum. Tabi burada sonuçta bu direnç yani ısı da yayacak arkadaşlar. Ne kadar ısı ne kadar ışık yayıyor dersek işte burada yazdım arkadaşlar. yüzde doksan beşi ısıya, yüzde beşi ışık enerjisine dönüşüyor. Bu ne demek? Aslında bunu kullanmak mantıklı değil yani. Tasarruflu bir ampul değil. Tamam. Aynı şekilde Florence, Florence, Florence lambalarında da şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Yine bir elektrik devremiz var. Bunu şöyle bir elektrik devresine bağladım. Tamam. Akım geldi. Yani hızlanan elektronlar aslında. Akım dediğimiz buydu. Buradaki tüpün içerisinde civa atomlarıyla arkadaşlar, civa atomlarıyla soy gazlar var. Tamam mı? Az miktarda civa var. Şöyle bir şey oluyor. Gelen elektron buradan geçtiği anda bunlara çarpıyor arkadaşlar. Çarptıkça ne yapıyor biliyor musunuz? Işıma yapıyor. Çarptıkça ışıma yapıyor. Mantık bu. Yani dünyada da bunu e, ne diyoruz ona? Kutup ışıkları diyoruz. Kutup ışıkları üzerinden gözlemleyebiliriz. Mesela kutuplara gittiniz veya gittiğinizi farz edelim. E, güneşe, güneşten dünyaya gelen arkadaşlar ışınlar kutuplarda oradaki o gaz atomlarıyla çarpışıyor. Çarpışınca da arkadaşlar ışıma yapıyor ve kutup ışıkları dediğimiz şey meydana geliyor. Aslında floresan lambayla aynı mantıkta, hiçbir farkı yok. Burada da tabii ki bir kısmı ısıya dönüşecektir ama ısıya dönüşen miktar arkadaşlar yüzde yetmiş beş diğerine göre çok azdır. Dolayısıyla yüzde yirmi beşinden biz ışık olarak faydalanabiliriz. Yani tasarruflu ampul hangisidir arkadaşlar? Floresan lambadır. Evet. Olay bundan ibaret. Elektriği ışık enerjisine çevirebiliyoruz. Tabii biraz önce de söylediğim gibi diğerlerine çok detaylı girmeyeceğim. Işığı kullanabildiğimiz gibi mekanik olarak da kullanabiliyoruz. Buna da elektromotorlar diyoruz arkadaşlar. Yani elektriğin bir telin üzerinden geçmesiyle o tel tamamen bir manyetik özellik kazanıyor ve uygulanan kuvvetlerle bir mıknatısa yaklaştırınca dönmeye başlıyor. Evet. İşte biz bunu da elektromotor olarak dönen her şeyde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Mikserlerde mesela örnek veriyorum. Bunu benzer birçok şeyde elektronik eşyada kullanabiliyoruz.
Onun dışında bunun tersini de yapabiliriz. Ee, onları buraya yazmadım. Açıklamak istedim. Mesela jeneratörlerde de arkadaşlar bu sefer mekanik enerji elektrik enerjisine çevirebiliriz, değil mi? Barajlarda mantık bu. Sudan, suyun potansiyel enerjisini kullanarak o türbinleri döndürüyoruz arkadaşlar. Ve o mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyoruz. Ve günlük hayatta da bunu kullanıyoruz. Evet. Bunu da bilelim. Bir de elektriksel güçten bahsedelim arkadaşlar. Şimdi elektriksel güç aslında bizim bildiğimiz güç tabiriyle aynı. Neydi arkadaşlar güç? Birim zamanda harcanan enerjiydi ve P ile gösteriyorum. Birimi watt'tı değil mi? E, direkt mekanikteki enerjiyle aynı formülde, mekanikteki güçle aynı formülde. Formülümüz neydi arkadaşlar? E, tabii mekanikte yazarken şöyle yazıyorduk. W bölü T olarak yazıyorduk. Hiçbir fark yok burada da. Birim zamanda yapılan enerji dediği için bakın birim zamanda yapılan enerji. Birim zamanda yapılan enerji formülünde E bölü T veya V bölü T olacaktır. Tabi burada e, diğer şeyleri de yazabilirsiniz. Yani biz E yerine V çarpı I çarpı T yazabilirsiniz değil mi? V çarpı I çarpı T yazdığınız zaman ne olacak? T'ler birbirini götürecek. Formülümüz V çarpı I çıkacak. Tamam. Birinci formül bu veya yani aslında e, T'ler birbirini her formülde götüreceği için diğerlerini olduğu gibi yazabilirsiniz. V kare bölü R veya I kare R olarak arkadaşlar karşımıza çıkacak. Tamam. Güç dediğimizde buymuş. Burada hemen gücün biriminden bahsedeceğim. Gücün biriminden bahsedeceğim. Birimi watt'tır ama elektrik terimleriyle de ifade etmekte fayda var. Direkt arkadaşlar şunu söyleyebilirim. P dediğimiz tamam watt'tı. Watt. Ama bu watt'ı bir de formülü yerine yazarak bulalım. Yani şu V çarpı i'yi. V çarpı I yerine yazdığım zaman ne olacak arkadaşlar? Volt amper mi olacak? Volt amper. Bu şekilde de ifade edebilirim yani. Tamam. Veya diğerlerini de yazabilirsiniz arkadaşlar. Neydi? İşte I kare R'ydi. V kare bölü R'ydi. İşte voltun karesi bölü on. Bu şekilde de ifade edebilirsiniz. Veya işte biraz daha açabilirsiniz. Amperin karesi çarpı on. Evet. Bu şekilde birimler kullanabiliriz. Burada önemli olan bir husus var arkadaşlar. Dikkat ederseniz formülümüz P eşittir E bölü T ise buradan E'yi de çekebilirim aslında. Bakın bu da önemli. E eşittir P çarpı T olmayacak mı? E eşittir P çarpı T olacak. Yani aslında ben E'nin birimini yani enerjinin birimini aslında şöyle de yazabilirdim. Tamam Joule'dü, sıkıntı yok. Ama watt çarpı watt çarpı saniye olarak da yazabilirdim arkadaşlar. Tamam. Bunu da bilelim yani. Watt çarpı saniye olarak da yazabilirdim. E, hatta buradaki watt'ı kilo cinsinden, saniyeyi de saat cinsinden yazıp kilowatt saat olarak da yazabilirdiniz. Evet. Bunu da bilelim. Devam ediyoruz.
Bir evde, sorulara geçmeden önce bunu da açıklamak istiyorum. Bir evde günlük ortalama harcanan elektrik enerjisini ben nasıl hesaplarım arkadaşlar? Veya bir ev aletinde, bir elektronik alette ortalama kullanılan o elektrik enerjisini nasıl hesaplıyorum? Biraz önce söylediğim gibi arkadaşlar, ben güç formülünü, güç formülünü kullanarak elektrik enerjisini hesap edebiliyorum değil mi? Yani W eşittir neydi arkadaşlar? P çarpı T'ydi. Buydu yani. W eşittir P çarpı T. Biraz önce de çektim. Şimdi de aynısını yapmak istiyorum. W da buradan, yani birimini çekmek istersek arkadaşlar, direkt şöyle olacak. Gücün birimi watt'tı. Watt çarpı saniye. Ve ben bunu biraz önce söyledim. Yine söylemek istiyorum. Kilowatt cinsinden de yazabilirim arkadaşlar. Kilo watt çarpı saat olarak da yazabilirim. Yani karşıma böyle de çıkacak. Ki evdeki elektronik elektrik eşyalarında, elektrik aletlerinde arkadaşlar ne oluyor? Kilowatt saat cinsinden kullanıyoruz. Elektrik enerjisini de böyle hesap ediyoruz günlük hayatta. Bunu bir kez bilelim arkadaşlar. Bu bir. Bu bir kenarda kalsın. Onun dışında biriminden zaten bahsettik. Evet, biriminden bahsettik. Şimdi her bir eşyanın arkadaşlar üzerinde ne kadar güce sahip olduğunu e, yazıyorlar zaten. Mesela ben burada her biri için ayrı ayrı değerler verdim ama tabii ki gerçek değerler olmayabilir. Ama her bir eşyanın üzerinde arkadaşlar bu yazıyor. Mesela televizyonun üzerinde arkadaşlar diyelim ki yüz watt yazsın. Buzdolabının üzerinde altı yüz watt, bla bla bu şekilde gidiyor. Şimdi ben bunların günlük diyelim ki televizyon arkadaşlar altı saat çalışsın. Tamam mı? Televizyonun altı saat çalıştığını söyledim. Buzdolabı diyelim ki arkadaşlar dememize gerek yok, yirmi dört saat çalışacak. Veya bulaşık makinesi diyelim ki iki saat çalışsın. Tamam mı? Ee, çamaşır makinesi de arkadaşlar işte bir saat çalışsın günlük. Ortalama değerler veriyorum. Diyorum ki bunların her birinin ne kadar enerji e, kullandığını, ne kadar enerji harcadığını hesaplayalım bir. Televizyon için baktığımız zaman arkadaşlar direkt formülümüz V bir diyelim biz buna. P çarpı T değil miydi? P çarpı T idi. Buradan V bir eşittir. P ne kadar arkadaşlar? yüz watt değil mi? Şimdi ben bunu yüz watt olarak yazacağım mı? Yazmayacağım. Niye? Çünkü dikkat ederseniz biraz önce iki tane birim söyledim. Bir tanesi arkadaşlar watt saniyeydi değil mi? Diğeri de kilowatt arkadaşlar. Kilowatt saatti. Şimdi ben burada saati kullanıyorum. Ya saati saniyeye çevireceğim ya da buradaki watt'ı arkadaşlar kilowatt'a çevireceğim. Yani kilowatt saat cinsinden yazmak istiyorum burada. O yüzden buradaki watt'ı arkadaşlar kilowatt'a çevirdiğim zaman ne olacak? sıfır virgül bir kilowatt alacak, öyle değil mi? Kilowatt çarpı saatimiz ne kadarmış? altıymış. Buradan bulduğum enerji çıktı arkadaşlar. Ne oldu? sıfır virgül altı mı oldu? sıfır virgül altı kilowatt saat kilowatt saat enerji harcıyormuşum bir televizyon için. Aynı şekilde buzdolabı için yapalım. Hızlı bir şekilde V iki eşittir Yine P çarpı T'den V iki eşittir. Neye çeviriyorum? Her birini arkadaşlar, her birini kilovata çevireceğim. sıfır virgül altı çarpı yirmi dörtten buradan V iki kaç çıkacak arkadaşlar? bir nokta kırk dört mü çıkıyor? Evet, bir nokta kırk dört kilowatt saat. Aynı şekilde V üçü bulalım. Hemen çevirdim. bir buçuk çarpı ikiden arkadaşlar. Bu da üç çıktı. üç kilowatt saat çıktı. V dördü bulalım. Buna da V dört diyelim. Ee, bir çarpı bir mi oluyor? Evet, bir çarpı birden. Bu da bir kilowatt saat çıktı. Şimdi toplam enerjiye bakalım arkadaşlar. bir buradan, üç buradan dört yaptı. Şurası da iki virgül sıfır dört yapıyor değil mi? O zaman ne yaptı? Toplam enerjim arkadaşlar. Toplam harcadığım enerji ne oluyormuş? altı virgül sıfır dört kilowatt saat. Evet. Ya hocam biz enerjiyle merenciyle uğraşamayız. Bize direkt anlamayız da ne kadar para harcamamız gerekiyor, ne kadar para vermemiz gerekiyor diye bir soru sorarsanız da bu da arkadaşlar bir kilowatt saatin ne kadar parayla doğru orantılı olduğu önemli. Mesela diyelim ki bir kilowatt saati, bir kilowatt saati arkadaşlar işte bir T L olursa siz altı virgül sıfır dört kilowatt saat için, öyle değil mi? Ne kadar ödemeniz lazım? altı virgül sıfır dört T L ödemeniz gerekiyor. Mantık bu. Bununla alakalı bir soru da şimdi çözeceğim zaten. Evet. Devam edelim. Sorulara bakıyoruz arkadaşlar. Hemen bakın e, konumuzla alakalı bir tane soru. Biraz önce anlattığımla alakalı. İlk önce bir ona bakalım. Gücü bin watt olan diyor. Gücü bin watt olan bir klima. Günde dört saat çalıştırılıyor. Elektrik enerjisinin bir kilowatt saati sıfır virgül iki T L'ymiş. Yani bakın burada sıfır virgül iki T L diyor. Bu klimanın bir ayda tükettiği elektrik enerjisi. Şimdi şu para kısmı bir kenarda dursun. Tamam mı? Parayla saadet olmaz. Para bizim için önemli değil. Onu en son kısma bir atıyoruz. İlk önce bizim için arkadaşlar bize asıl saadeti verecek olan şey burada bizim ne kadar enerji harcadığımızı bulabilmek. İlk önce bunu bulacağım. Diyorum ki gücü bin watt. Eyvallah. Gücümüzü yazıyoruz. bin watt. Şuraya yazdım. Daha sonra saatimiz de dört saatmiş. Değil mi? Bakın burada. dört saat. O da güzel. Enerjimiz direkt ne olacak arkadaşlar? P çarpı T. Olay bu kadar. Ama bunu neye çevirmem lazım? Kilovata çevirmem lazım. bin ne yaptı? bir kilowatt mı yaptı arkadaşlar? bir kilowatt yaptı. Evet. Yerine yazıyorum. bir çarpı dörtten arkadaşlar dört kilowatt saatlik bir enerjim oluyormuş. Mantık bu. Daha sonra parayı hesaplayacağım arkadaşlar. Bu da artık matematik. Doğru orantı yani. Yani bir kilowatt saatimiz. bir kilowatt saatimiz. Ne kadar oluyormuş? sıfır virgül iki T L ise ben dört kilowatt saat mi kullandım? Ee, dört kilowatt saat kullanmadım. Bakın burada şu da önemli. Bir günü hesaplamıyoruz biz. Ne kadar hesaplıyor? Ayda demiş. Bir ayda. Evet. O yüzden bir ayda dediği için süreyi artık bir de neyle çarpıyorum arkadaşlar? otuzla çarpıyorum. Bir ayda ne yaptı süremiz? Tamam. Bir aylık süre yüz yirmi saat mi yaptı? yüz yirmi saat yaptı.
O zaman bu bir kenarda kalsın. Artık süremiz arkadaşlar yüz yirmi. O zaman toplam, şunu siliyorum. Toplam enerjimiz ne oldu? P çarpı T'yi tekrar yazıyorum. P birdi değil mi? P birdi çarpı T kaç arkadaşlar? yüz yirmi saat. Buradan da kaç çıkacak? yüz yirmi kilowatt saat çıkacak. Evet. Bunları es geçiyoruz. O zaman buradan yüz yirmi kilowatt saatim ne kadar olur diye bir doğru orantı kuruyorum. sıfır virgül iki ile de çarpınca ne oldu? iki virgül dört T L mi çıktı? Demek ki ayda, pardon yirmi dört T L. yirmi dört T L, evet yirmi dört T L çıkıyor. Demek ki ayda bu kadar para veriyormuşum yani. Olay bundan ibaret. Evet. Biraz e, bu tasarruflu oldu evet. yirmi dört T L uygun. İyi yani. Diğer soruya bakalım. Birinci soruya yani. Şekildeki devrede R bir direnci beş ohmluk. Evet. Ve üzerindeki güç de arkadaşlar yirmi wattmış. Buna göre diyor sekiz ohmluk direncin üzerinden geçen potansiyel farkı soruyor. Bana şuradaki potansiyel farkı soruyor arkadaşlar. Gençler. Evet. Ben hemen buradaki akımı bilirsem, değil mi? Şuradan geçen, devreden geçen akımı bilirsem, I akımını bilirsem şunun potansiyelini bulabilirim. Bunu kestirdim mi? Kestirdim. Akımı bulmam lazım. Zaten arkadaşlar P dediğimiz V çarpı I değil miydi? Böyleydi. Peki P yirmi wattmış. Bunu yazalım. Bu tabii ki hangi direnç için arkadaşlar? beş ohmluk direnç için. V'yi arkadaşlar e, buradan da yazabiliriz ama bize V'yi vermediği için ben şunu yazsam daha iyi olacak gibi. I kare R'yi yazalım arkadaşlar. Değil mi? I ne oluyor arkadaşlar bilmiyorum. I kare zaten. R'yi vermiş, o yüzden bu formülü yazdım yani. R beş ohm arkadaşlar. Buradan I kaç çıktı? iki çıktı değil mi? Demek ki iki amperlik bir akımımız varmış. iki amperlik akım geldi arkadaşlar. Devreden geçiyor. Sıkıntı yok. Peki buradan direkt V I R formülünü yazarak V'yi bulabilir miyim? Bulabilirim. I iki idi arkadaşlar. R ne kadardı? sekizmiş. Buradan da on altı volt olarak arkadaşlar cevabımızı buluyoruz. Olay bu kadar. Devam edelim. Bir sorumuz daha var. Özdeş dirençlerle kurulu şekildeki devrede üreticinin iç direnci önemsizdir demiş. K ve L dirençlerinin güçleri P K ve P L. Evet, bunları sormuş. İlk önce şunu görelim arkadaşlar. Bu devreyi biraz böyle net bir şekilde görmemiz lazım. Yani bu devre sanki biraz karışık gibi duruyor. Öyle değil mi? Sanki pilin yanında bir tane direnç var. Şunlar şuraya paralel, o alttakine paralel falan. Ama mantık şu, burada şu arkadaşlar. Şimdi ana koldan bir akım geçiyor. K direncinin üzerinden geçiyor. Sonra bu akım arkadaşlar ikiye bölünüyor.
Sonra tekrar ikiye bölünen akım birleşip devreyi tamamlıyor. Yani aslında bu devre şu. Diyelim ki bir tane pilimiz var. Şöyle. Bir tane K direncimiz var. Üzerinden bir akım geldi. Bu K direncini geçtikten sonra ikiye bölünüyormuş bu akım bakın. İkiye bölünüyor. Sonra üst tarafta üç tane direnç oluyor. Alt tarafta iki tane direnç oluyor. Bunların üzerinden geçtikten sonra birleşip devreyi tamamlıyor. Aslında mantık bu yani. Yani ben burada şunu söyleyebilirim. Şu ana koldan gelen akım ikiye bölündü ya burada. Bölünürken arkadaşlar dirençlerle ters orantılı bir şekilde bölünecek mi? Evet. Yani ben şuradan geçen akım üç ise buradan geçen akım iki der miyim? Evet. Hepsi özdeş dedim bakın. Özdeş dirençler. üç R var. Burada iki R var. Dolayısıyla toplam akımda ne oldu arkadaşlar? beş i oldu değil mi? Yani K direncinin üzerinden beş i geçiyormuş. Sonra yukarıya iki i gidip aşağıya üç i geliyormuş. L direncinin üzerinden de dolayısıyla iki i geçiyormuş. Şimdi ben buradan direkt arkadaşlar neyi bulabilirim? Güçleri bulabilirim. P K yazalım mesela. P K dediğimiz I kare R'den yazalım. Neden? İ'yi biliyoruz, R'yi biliyoruz, V'yi bilmiyoruz. I kare R'den e, K neredeydi? Burada. beş i'nin karesi çarpı R. Olay bu kadar. L'yi yazdım. iki i'nin karesi çarpı R. Oranladığımız zaman kaç çıkacak arkadaşlar? yirmi beş bölü dört. Olay bundan ibaret. Evet. Son bir soru var, var ona geçelim. Şekildeki kapta on santigrat derecede yüz gram su vardır. Anahtar kapatıldıktan T süre sonra suyun sıcaklığı doksan santigrat derece oluyormuş arkadaşlar. Buna göre T süresi kaçtır diye sormuş bana. Şimdi burada arkadaşlar ilk önce şunu görmeniz gerekiyor. Biz buradaki elektrik enerjisini neye çeviriyoruz arkadaşlar? Isı enerjisine çeviriyoruz. Yani suyu ne yapıyoruz? Isıtıyoruz. Dolayısıyla burada kullanacağımız formül ne olmalı ilk önce? Q eşittir M C delta T olacaktır. Öyle değil mi? Şimdi buradaki delta T neydi arkadaşlar? Sıcaklık farkıydı. O da zaten burada doksan, ondan doksana çıkmış. Yani ben bunu yazarken nasıl ifade edeceğim? doksan eksi on santigrat derece olarak ifade edeceğim. Formülü bir yerine yazalım arkadaşlar. C kaçtı burada? bir dikkat ederseniz öz ısı. M kaç arkadaşlar? Suyun gramı yüz grammış. Buradan da Q enerjisini hemen bulabiliyorum. Kaç çıkıyor buradan? yüz çarpı seksen sekiz bin mi oluyor? Evet, sekiz bin oldu. Peki ne oldu? Joule mu oldu? Hayır, tabii ki kalori arkadaşlar. Şimdi suyun aldığı enerji bu kadarmış. Yani ben elektrik enerjisini ısı enerjisine çevirdim ve su bu kadar ısınmış. Güzel. Peki bana neyi soruyor? Diyor ki buranın da buradaki süre nedir diyor. Şimdi ben burada arkadaşlar şu anahtarı kapattığımda, anahtarı kapattığımda T süresi geçti. Ve bunun enerjisini hatırlayın hangi formülden bulabiliyordum? E eşittir V çarpı I çarpı T formülünden bulabiliyordum. Var mı problem? Yok. Yani ben aslında bu enerjiyi alıyorum arkadaşlar, neye çeviriyorum?
Kel macide çeviriyorum. Öyle değil mi? Ama aralarında bir fark var. Onu söyleyelim. Buradaki enerji kalori iken buradaki enerjimiz ne arkadaşlar? Joule. Pardon, şöyle. Peki burada da ifade etmişiz. Önceden de söylemiştik. Bir kalori arkadaşlar dört jüle, hemen hemen dört jüle eşit. Normalde dört virgül yüz seksen dört ama böyle kabul ediyoruz burada da. İşlemle uğraşmak istemiyoruz. Peki o zaman ne olacaktır arkadaşlar? Ben bunu jüle çevirdiğim zaman kaç jül yapacaktır? Bakın doğru orantı. bir kalori dört jül ise sekiz bin kalori dört çarpı dört diyeceğim. Ne yapıyor? otuz iki bin mi yapıyor? Evet, otuz iki bin jül yapıyor. otuz iki bin jüle eşit olacak arkadaşlar. Şimdi o zaman enerji değerini buldum ben. Demek ki biz bu kadarlık enerji vermişiz. Yani E dediğimiz şey aslında buna da eşit. Ve onu da arkadaşlar V çarpı I çarpı T'den bulabilirim. Burada bilmediğim bir şey daha var dikkat ederseniz. Akım ama bana direnci vermiş, gerilimi vermiş. Ben buradan arkadaşlar V eşittir I çarpı R yazarsam I'yi buradan kaç bulurum? Direkt dört olarak bulabilirim. dört amper. Bu da bir kenarda kalsın. Hemen arkadaşlar verilenleri yerine yazıyorum. otuz iki bin eşittir. otuz iki bin eşittir. V kırkmış, I dörtmüş ve T süresi. Yani ne kadar süre enerji verdik. Hemen buradan da arkadaşlar şunlar birbirini götürecek. üç bin iki yüz dört dört on altı mı yaptı? Şunlar gitti. iki yüz mü kalıyor buradan? Evet. T eşittir iki yüz saniye olarak karşımıza çıkacak. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Evet. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki dersimizde lambaların parlaklığından bahsedeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.